Gitmeden önce bu transferler meselesiyle ilgili de aslında tepkili olduğunuzu bir kez daha gördük.
Devam edelim. Ha?
Tepkili değil, latife yaptım canım.
Tamam. 2023'te 44 milletvekiliyle parlamentoya girmiştiniz. 28 değil mi şu anda? 28'e düş.
29 efendim.
29. Şimdi yine dünkü yayında şöyle bir ifadeniz var. Bazıları evet anlayabiliyorum bazı geçişleri. Yani onlar açısından anlayabiliyorum ama bazıları ihanet sayılabilecek ayrılıklar dediniz. Zamanı gelecek arka planını açıklayacağım diye devam ettiniz. Evet. Şimdi bu açıklama için niye bugün doğru zaman değil? İhanetten kastınız kim? İhanet eden kim? Neye ihanet edildi?
Şimdi zamanımız dar. Şimdi şöyle yaklaşmak lazım meseleye. Bir siyasi partiden bir insan ayrılır. O siyasi parti kuruluş felsefesini terk etmiştir. O siyasi partinin yeni seçilmiş ki yani benden önce de istifalar oldu. Yani kurucu genel başkanın istifa etmeden, kongre talep etmeden deyip ki süreçte de bir takım istifalar oldu.
Evet, evet.
Başka partiye geçişler oldu. Şimdi orada ihanet diye tanımladım. Ben en başından beri şuna işaret ettim. Ve bu tehlikeyi de muhataplarına söyledim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçişin önünü açabilmek için başka önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçildi ve oraya geçişi meşrulaştırmak üzere bu bir merkezden yönetiliyor, uyanık olun dedi. Az önce de dedim ya muhalefetin sinerjisine. Yani benden Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İYİ Parti'den birinin geçmesi muhalefetin sayısını değiştirmiyor, bir şey yapmıyor. Ama gidişi için bir gerekçe olması lazım. Bu neyle tanımlanabilir? Adam bakar der ki ben İYİ Parti'de beklentilerime karşılık bulamayacağım. Çünkü bundan bir sene önce İYİ Parti'nin siyasi ömrüne vade biçen çok sayıda adam vardı. İYİ Parti tabelasını indirecek diye düşünen çok sayıda insan vardı. Ben o günden bugüne partileri millet kurar, millet yaşatır. Eğer partiyi kuran millet onun misyonunun tamamlandığına karar verirse sizin yapacağınız bir şey yoktur. Yani siyasi tarihimizde siyasi partiler mezarlığı diye tarif edilebilir. Yani şu anda Türkiye'de çok parti olduğuna bakmayın. Ama yani tarihe de baktığınızda çok parti misyonunu tamamladıktan sonra bitmiş ve tabelasını indirmiş. Sadece tabela partisi olarak şeyini sürdürüyor. İhanet tanımlaması yaptığım alan şurasıdır aslına bakarsanız. Yani bunu da gerekçelerini zamanında açıklayacağım dememin sebebi şimdi bir siyasi gerginlik alanı oluşmasını arzulamadığımdan.
Fikren başkalarına köle olmalarıdır. İkbal ve istikbal için. Milletin maneviyatını bozmalarıdır. Muhalefetin sinerjisine zarar vermeleri halidir. Milletin umudunu kırmalarıdır. İhanet diye tanımladığım yoktur.
Yani Türkiye'ye ihanet diyorsunuz.
Benim partimden. Gayet tabii benim partimden gitmiş oraya buraya. Efendim kendine bir siyasi rantın dışında bir ekonomik rant da temin etmek üzere gitmiş bir takım insanlar varsa ben onları masum addedemem. Buna uygun söylentiler de var çünkü. Bu partiden gittiniz. Neye göre değişti? Genel başkanın hangi lafını beğenmediniz? İdeolojik bir kırılma mı yaşıyoruz? Kuruluş felsefemizin dışına mı çıktık? Neden gidilir bir partiden? Ya kendinize bir siyasi ikbal ve istikbal arayacaksınız. Bu şahsi bir meseledir. Ve dolayısıyla o anlayışla giden kimsenin aleyhinde tek kelam sarf etmemişimdir. Etmem. Saygımı da kaybetmem. Ama kırılmış mıyımdır? Üzülmüş müyümdür? Evet, kırılıp üzülmüşümdür. Ama bu rejimi tahkim etmek için saf değiştiren, muhalefetin oyunu alıp da iktidarın yanında konuşlanan insanları sorgulamak, genel başkan bile olmuş olsam
Yani ihanetçi diye sınıflandırdığınız isimler var ve onun içeriği de elin...
benim demokrat tavrımın bir gereğidir. Ya bu ihanet ağzımdan nasıl çıktı ben bilmiyorum ama ben niyete bakarak değerlendirme yapıyorum. Millete ihanet bana ihanettir zaten. Ben milletin bir ferdiyim yani.
Peki ben buna bağlı çok kısa bir cümlelik bir sorum var.
Ben şunu beklemiyorum.
Serap gelirsen.
Eşim dahil değil, değil mi buraya?
Yok yok orada değil.
<laughs> Peki o hariç. Son araştırma Hakan Bayrakçı son seçim anketinde partinizin oyunu 7,2 olarak saptadığını açıkladı.
Evet.
Siz inanıyor musunuz buna?
Fazlasına inanıyorum. Yani inanıyor musunuz derken düşük mü geldi diye soruyorsun.
Yok, genel anlamda yani sahada ne görüyorsunuz anlamında soruyorum.
Ben fazlasına inanıyorum. Ben bakın ben size söylüyorum. Ben toplumda gördüğüm takdiri söylüyorum her yerde. Ha bu tercihe dönüşür dönüşmez o benim maharetime ve parti kadrolarımın çabasına bağlı bir iştir. Ama şu anda İYİ Parti'yi sadece Sayın Bayrakçı'nın yaptığı araştırma değil, başkalarında da 7'nin üzerinde gösteren çok sayıda şey var.
Var mı? Ben en son Sonar'da gördüm. Türkiye barajı
Bir tane daha var.
Sizin
7'nin üstünde 7,2.
Area var.
masanızda var mı hiç
Efendim?
Area olabilir.
anket? Masanızda var mı anket?
Araya olabilir. Ha,
Area
Ben
araya.
olabilir.
anket yaptırmıyorum. Özel bir anket yaptırmıyorum.
Yaptırmıyorsunuz.
Anket yaptırdığımda da yüzde kaç oy alıyoruz diye baktırmıyorum. Yani onun satır aralarında hitap ya ya rıza değil o.
Rızaya bakıyorsunuz herhalde politikalarınıza yönelik. Yani hayır, ne kadar toplumda olumlu olumsuz karşı ona mı bakıyorsunuz?
Ya şuna bakıyorum. Şimdi dezavantajlı grupların taleplerine bakıyorum. Kararsızların tavrına bakmak durumundayım.
Anladım.
Gençliğin eğilimleriyle alakalı değerlendirmeler yapmak zorundayım. Bunlar ileriye dönük stratejiler oluşturmak adına gerekli şeyler. Ama yani şuna oransal olarak inanıyor musunuz? Yani ben İYİ Parti'nin potansiyelinin çok yüksek olduğu kanaatindeyim. Yani geride bıraktığımız, parti kurulduğu andan itibaren geride bıraktığımız seçimlerde şu ya da bu sebeple İYİ Parti'ye oy veren seçmen kitlesi %24 olarak görülüyor. Dolayısıyla İYİ Parti'ye genel seçmen toplamının içinde bir kere geçmişte oy vermiş insanın yeniden takdir ve teveccühüne mazhar olmak ve onu tercihe dönüştürmek halinde Türk siyasetinde sadece söylemi ve duruşuyla değil, istikbali yönüyle de umut olacak bir siyasi parti kimliğine bürüneceğimize inanıyorum. Bu olacak işte.
Peki ekonomiye çok zamanımız kalmadı ama.
O zaman gidenler pişman olacak.
Peki. <laughs> Burada alındım.
Ben hep onu da söylüyorum. Ben yok yok hayır hayır.
Eve gidince söylersin artık.
Ben
<laughs> Serapcığım böyleyken böyle dedi Sayın Genel Başkanım.
toplumun bütün kesimlerine sadece kapılarını değil gönüllerini de açan bir partinin genel başkanıyım. Öyle baksınlar bize.
Peki çok az bir süremiz kaldı ama bayram da geliyor. Emekliler mahvolmuş durumda zaten. Asgari ücret de mahvoldu. Aslında saatlerce konuşmak lazım ama bir de ekonomi yorumu alalım sizden.
Evet. Hep işte ekonomiyi sona bırakıyoruz.
Sona bırakıyorum.
Çünkü zaten bu kadar tartışma ekonomi konuşulmasın diye yapılıyor. Ben tenceresini kaynatamayan emeklilerin olduğu bir ülkede yaşıyorsak bayram tadında bir bayram geçiremeyeceğimiz kanaatimi burada da tekrarlayayım. Yatağa aç giren çocuklar varsa, dar ve sabit gelirliler geleceklerine dair umutsuzluk içerisindelerse, gençler şayet yabancı büyükelçiliklerin ve konsoloslukların önünde gelecek arıyorlarsa, çiftçi toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamıyorsa, faiz ve kur salmanında sıkışmış sanayici üretimden kaçıp ya da üretime devam edip zararla karşı karşıya bırakılıyorsa, esnaf kepenklerini indiriyorsa, krediye ulaşmakta zorlanıyorsa insanlarımız ve toplumun çok büyük bir kesimi şahsi krediler almış ve bunun geri dönüşleriyle ilgili olarak umutsuzluğa kapılmışlarsa, yine söylüyorum, bizi bekleyen bayram tadında bir bayram değildir. Ben önümüzdeki bayram Kurban Bayramı, herkesin bayramını her şeye rağmen tebrik etmek istiyorum ve bunun hem sosyal dayanışmayı güçlendirmesini, bunun yanında huzuru, refahı, bereketi getirmesini temenni ediyorum. Çok güzel bir sohbet olduğunu söyleyebilirim sonuna geldiysek eğer.
Bir sorumuz daha olacak.
Yine tamam, onu da mutlaka
Ama aradan sonra değil mi?
Aradan sonra.
cevaplarım. Yani o konuda hiçbir şeyim yok, kaygım yok. Burada ülkenin doğrularını konuştuk. Yani farklı düşüncelere de sahip olabiliriz. Bunun daha ilerisinde sadece birbirimizin görüşlerini dinlemekle yetinmeyiz. Bazı konular üzerinde tartışabiliriz de. Türkiye'nin konuşması lazım.
Yani o geride bıraktığımız dönemleri bir hatırlayın. Türkiye konuşuyordu. Şimdi Türkiye işte ekranlarınızın karartılacağını söylüyorsunuz. Türkiye susturulmak isteniyor.
Sloganımız o, sözcü susarsa Türkiye susar.
Efendim?
Sözcü susarsa Türkiye susar diyoruz zaten.
Evet işte o da güzel bir slogan. Sözcü susarsa Türkiye susar. Dolayısıyla buraya zaman zaman yani kendi görüşlerimizin kabul görmediği ya da bize yöneltilmiş bir eleştiri varsa onun istifade edilecek alanlarına bakarak yaklaştığımızı da bilmenizi istiyorum. Yani bir yayın kuruluşu ya da bir gazete ya da bir gazeteci. Siyasetçinin her zaman gönlüne göre konuşmak mecburiyetinde değildir. Siyasetçi onların eleştirilerinden kendisine doğru bir fayda temin etmeyi de becerebilmelidir. O sebeple eleştiriyor diye, stratejimize ters geliyor diye, oy oranlarımızı eksik gösteriyor diye, efendim ya da başka siyasi partilerin önünü açıyor da öbürünü kapatıyor diye sert eleştiriler yapılacak zamanlar geçirmiyoruz. Söylüyorum, bütünleşik muhalefetin şartları bellidir, kolonları bellidir.
Peki.
Bütün muhalefet partileri de özür diliyorum.
Tamam.
Söylemde birliğe zarar verecek kelamlar sarf etmemelidir. Eylemde birliğe zarar verecek olaylara bulaşmamalıdır. Ve sembolde birliği yok edecek yanlış adımlar atmamalıdır.
Teşekkür ediyorum. Kısa bir aradan sonra son soruyla bitireceğiz.